Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü aracımız Volkswagen Caddy 2013 model 1.6 TDI Comfort Line paket. Normalde biliyorsunuz bu kanalda hep kendi araçlarımı paylaşıyordum. İlk defa bir değişiklik yaptım. Kanalımızdaki ilk misafir aracımız Caddy oldu. Biliyorsunuz <clears throat> türünün çok sevilen bir örneği, ticariler içinde tutulan bir araç, merak edilen bir araç. Ondan dolayı bu araçla başlamak istedim. Yanımda gördüğünüz arkadaşıma ait bu araç. Kendisi ticari maksatla kullanmıyor, aile aracı olarak kullanıyor. Zaten benim gördüğüm bu araçta ticariden ziyade oldukça aile aracı olarak kullanılan bir araç. Onun nedeni de arabanın konforunun normal binek araçları aratmaması. Hatta binek araçlardan bile daha konforlu olduğunu söyleyebilirim. Şu anda kullanmaya başladığım ilk metrelerdeyiz. Ona rağmen işte direksiyonu olsun, arabanın 7 ileri DSG'si olsun, vites geçişlerini falan hissettirmiyor. Ondan sonra bir de şu tavan mesafesi normal SUV'lara göre bile 2-3 kat daha yüksek. O yüzden bir de yüksek bir pozisyonda oturuyorsunuz. Bayağı bir <clears throat> konforlu hissettiriyor sürerken. Şöyle aracımız 1.6 ama gaz tepkileri de bayağı güzel, kuvvetli bir araç. Zaten hani Caddy'nin tutulma nedenlerinden en iyilerinden bir tanesi bir aracın çok konforlu olması. Diğer muadillerine göre, örnek veriyorum işte bir Doblo'ya göre, işte bir diğer Peugeot Partner'e, Carta Curt'a göre Caddy işlerindeki en iyisi, yani farkını ortaya koyan bir araç konfor açısından. Onun dışında gaz tepkisi falan da gayet güzel. Yani dediğim gibi diğer araçları ticari olarak kullanılsa da bu aracı aile aracı olarak alayım kullanayım diyen insan sayısı çok fazla. Eğer siz de tercih edecekseniz ticariden çıkma değil de böyle hani aile aracı olarak kullanılmış bir tanesine, temiz bir tanesini tercih ederseniz başınızı ağrıtmaz. Bu arada şu an size tanıtacağım bu araç da satılık arkadaşlar. İlgilenen olursa yorumlardan yazabilir. İlan numarasını ya da arkadaşımın iletişim bilgilerini size atarım. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Aracımız şu an 190.000 kilometrede. Onun dışında ticari geçmişi yok. Sadece aile aracı olarak kullanıldı bu zamana kadar. Bakımları aksatılmadı. Benim yani yıllardır tanıyıp bildiğim bir araç olduğu için böyle bir araç ben alacak olsam tercih ederdim yani.
Onun dışında aracımız 1.6 <clears throat> bildiğim kadarıyla 102 beygir olması lazım. Ama beygirden ziyade dizel, böyle özellikle ticari araçlarda tork daha önemli. Yani tork dağılımı cidden çok güzel. İstediğiniz kadar yük atın. Rampalarda falan hiç sıkıntı çektirecek bir araç değil yani. Onun dışında dediğim gibi yani DSG'si mükemmel çalışıyor. Bazı insanların DSG şanzımandan gözü korkuyor ama şu an aslında ustası ve parçası çok rahat bulunabilen bir şanzıman tipi ve bundaki DSG kuru tip değil, ıslak tip DSG olduğu için aslında sıkıntılı bir şanzıman da değil. Güzel bir şanzıman. Hem vites geçişleri gayet konforlu hem de sıkıntısız bir şanzıman. Sadece şeye dikkat etmeniz lazım. Bütün DSG'lerde, daha doğrusu bütün otomatik araçlarda şu an durdunuz mesela, park edeceksiniz. Arabayı boşa alıyorsunuz. El frenini çekip freni bırakınca arabanın ağırlığını el frenine bir veriyorsunuz. Ondan sonra P konumunu aldığınız zaman yük şanzımana binmemiş oluyor. Yük şanzımana binmediği zaman da şanzımanla ilgili sıkıntı yaşamamış oluyorsunuz yani. Buna dikkat etmekte fayda var otomatik araçlarda, özellikle DSG'lerde, özellikle de eski tip DSG'lerde. Ama bunda da bir aracı iyi kullanmak lazım tabii. Bu sıkıntı böyle kullanırsanız böyle bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Şimdi yakıt tüketiminden de bahsedeyim size. Kanka <clears throat> şehir içi kaç litre yakıyor ortalama?
Yani değişebiliyor kullanıma bağlı ama
6-7'si var mı?
yani bir 6-7 vardır, kullanıma bağlı olarak vardır illa ki ama otomatik olduğu için manuel viteslere nazaran daha çok böyle yakıt tüketimi az.
Yani şehir içi. Evet, bir de 7 ileri olduğu için devir aralığını güzel ayarlıyor. Yani şehir içi 6-7 litre yakar. Uzun yolda bunu 5'e kadar düşürsün herhalde. Ufak ufak.
Rahat, rahat. Yani 1000 kilometre geliyorum takribi.
Ya çok rahat.
Yaklaşık 50-54 litre. Yani yük olduğu için hani o 4 litre bir daha çok yakmasına sebep oluyor ama yani bir 50 litreyle rahat 1000 kilometreyi rahat bir şekilde yüklü bir şekilde arkası gelebilirsin.
Yani işte uzun yolda 7 ileri olmasının avantajı çok düşük devirlerde. Zaten dizel araçlar çok devir çevirmiyor biliyorsunuz. Düşük devirlerde 100, 120, 130 gelebilirsiniz ama bu araç ticari geçtiği için radarlarda ceza yeme ihtimaliniz daha fazla. Ona dikkat etmeniz lazım. Yani 90'ı geçtiğiniz zaman otoyollarda ceza yersiniz. Yani ona dikkat etmek lazım. Yani gidiş olarak çok güzel gidiyor araba. Buna aldanıp da hız yapmayın. Hız yapmaya da müsait bir araç bu arada. Birçok sedan aracı geçebileceğiniz bir araç.
Yani gizli özellikleri daha çık. Gizli.
Gizli özelliklerde ne vardı mesela?
Yani bir selamlama kornayla gece atıyorum park ettiniz, ışık açarak selamlama, korna, Daha sonra hırsız kilidi adı altında herhangi bir açmaya kalktığı zaman düdük korna çalarak tepki veriyor araç. Atıyorum bir otoparka koydunuz. Aracı kilitlediğiniz zaman veya açacağınız zaman korna ile selamlama yapıyor.
Evet, gizli özellikler de aktif aracımızın, yani dediğim gibi. Bir de şimdi az sonra güzel bir yerde duracağız. Aracı dıştan da size göstereceğim. Dediğim gibi hani içi böyle özellikle bagajı falan her tarafı arabanın çok geniş, böyle 3 oda bir salon gibi. Bence yani parasına göre ticarilerde alınabilecek en güzel araç bence bu araç. Ama işte biraz da tabii fiyatları diğer araçlara göre tuzlu oluyor ama bütçe varsa bence başkasına bakmamak lazım. Çünkü Volkswagen yapmış. Alman araçlarında biliyorsunuz biraz daha konfor işte bir de yalıtım daha güzel oluyor. Yani dediğim gibi sedan bir aracı arattırmıyor. Aksine sedan aracın sunamadıklarını da sunuyor yani. Mesela şöyle güzel bir yerde duracağım. Bakınıyorum etrafa. Şu an 2000 devirde gidiyoruz. 2000 devirde 90'la falan gidiyor. Yani dediğim gibi bu aracın şeyini yaptığınız zaman şöyle bir mezarlık gibi bir yer var. Burada size dıştan da bir çekimini yapayım aracın.
Şöyle şuraya.
Arkadaşlar yani park ederken falan da araba şey gibi yani direksiyonu, gaz tepkileri falan yumuşacık. Dediğim gibi hiçbir sedan otomobili dışarıdan heybetli görünmesine rağmen kullanımı çok çok rahat. Yani o yüzden Caddy kesinlikle tavsiye edebileceğim bir araç. Arkadaşım da zaten uzun bir süredir kullanıyor. Şöyle durayım size.
Ya tek sıkıntısı muayene senede bir defa olması.
Aynen, muayenesi işte biraz sıkıntı, senede bir kere olması. Bir de sigorta yüksek çıkıyor mu biraz daha ticari olduğu için?
Yok, yani şu an sigorta diğer araçlara göre tabii model vesaire kaza durumuna bağlı, basamak durumuna bağlı değişebiliyor ama yani ideal bir sedan bir arabaya yaptırsan da 3 aşağı 5 yukarı aynı. Şu an malum Türkiye şartları, sigorta fiyatları pahalı.
Bir de şöyle içini göster, ekranını göstereyim. Ondan sonra size arabanın bir de dıştan çekimini yapayım arkadaşlar. Şu an aracımız çalışır vaziyette. Yani içeri öyle aşırı bir dizel işte ticari araç gürültüsü falan almıyor. Arabamız gayet fıtı fıtı çalışıyor. Dizel araçlarda şey de dikkat etmek lazım. Hani biliyorsunuzdur, benzinli araçlara göre biraz daha dikkatli olmanız gereken konu yakıt tüketimini düşürmemeniz. Hava aldırmamanız gerekiyor yani bu araçlara.
Depoyu yani şu an gördüğünüz vaziyetin altına pek düşürmemeye çalışın. Vites de dediğim gibi yani arkadaşlar önce çekiyorsunuz el freni. Şu an dediğim gibi bakın boşta. Ayağımı çektim. Şu an arabanın ağırlığı tamamen el frene binmiş durumda. Yani 1600 kilo yanlış hatırlamıyorsam bir ağırlığı vardı. Ondan sonra tekrar frene basıp şuradaki tuşa basıp aracı P konumuna aldığınız sürece bu araçta vitesle alakalı kolay kolay herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar DSG ile alakalı. Şimdi aracımızı şöyle bir dışarıdan göstereyim size. Şöyle bir heybetini görün. Şu an geniş açıda olduğu için kameramız belki biraz daha küçük görünebilir ama gerçekten hani aşinasınızdır bu aracı az çok dediğim gibi. Ticariler için de cüsse olarak gayet böyle cüsseli duran, bir de yakışıklı duran bir araç. Dediğim gibi fiyat farkı çok var diğer ticarilerle ama bence sonuna kadar bu fiyat farkını hak ediyor. Bir de bunların arka tekeri görmüşken şeyden bahsedeyim size. Arka süspansiyonları. Bu arabalar yük atmaya müsait oldukları için bilerek arka süspansiyonlarında yaprak yay kullanılıyor arkadaşlar. Yani o biraz konfora eksi yazabiliriz bundan dolayı ama bence eksi yazılmayacak bu özellik. Artı çünkü bu araca yani insani olmayan yükler atılabiliyor yani. Ağırlık olarak bayağı yüklenebiliyor. Yüklendiği zaman da başka bir amortisör sistemi onunla başa çıkamaz. Yani şu anki amortisör sisteminin olması zaten gerekiyordu. Bunu mühendisler ona göre düşünmüş, tasarlamış. Aracımız böyle çift sürgü. Onu da göstereyim. İki taraftan da açılabiliyor. Şöyle bir kilit sistemi var, açıldığı zaman arkada duruyor. Yani neredeyse şöyle 1.50 falan boyunda bir insan bunun içinde tavan böyle genişliğinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayakta çok rahat durabilir yani. Ayakta tavan genişliği olarak 1.50 bir insan çok rahat durabilir. Yani özellikle işte çoluk çocuk falan yola gidiyorsanız arabanın içinde hareket edebildikleri için böyle hani çocuklar falan darlanmıyorlar benim hani yorumlardan duyduğum kadarıyla. Çok rahat ediyorlar. O yüzden aile aracı olarak kullanan çok fazla ticariden ziyade. Şöyle bir üst kısımda saklama gözümüz var. Bu arada ticariden ziyade diyorum ama ticari amaçla da bu aracı kullanan kişileri çok gördüm. Özellikle tütüncüler falan hem arkaya hem yetmiyor tavana böyle balya balya tütünleri falan koyup bu aracı bildiğiniz hayvan gibi kullanabiliyorlar. Yani ona da geliyor bu araç. Aile aracı olarak kullanmaya da geliyor. Gördünüz yani kapı sesini duyduysanız çok güzel böyle tok bir de kapı sesi var. Dediğim gibi klasik Alman araçlarının kaportasının güzelliği bu işte.
Bunların bir de 2.0 TDI'leri var arkadaşlar. 2.0 TDI'larda yazılım diyorum. Beygir yine aynı 100 beygir geliyor diye biliyorum kısıtlı olarak. Stage 1 yazılımla bunu 160 beygirlere falan çok rahat çıkartabiliyorsunuz. Zaten hani 1.6'sını bilin, stok hali bile çok yeterli seviyede güzel gidiyor yani. Yürüyor makine. Gaz pedalının altı boş değil yani. 2.0'ı ve işte yazılımlısı dediğim gibi hani çoğu sedanı tokatlayabilecek seviyede güzel giden araçlar bunlar. Ama işte dediğim gibi 90'ı geçtiğiniz zaman ceza yemeye müsait oluyorsunuz. Ona dikkat etmekte fayda var. Ya bu benim arkadaşımın aracı, birkaç lokal boya harici değişen boyası falan olmayan, hasar kaydı olmayan temiz bir araba. Dediğim gibi yani düşünen olursa iletişime geçebilir. Zaten hani satacak ama öyle çok acelesi de o yok yani, satılmasa da biniyor. Satılsın diye söylemiyorum ama ben alacak olsaydım temizini alırdım, kaçırmazdım. Çünkü dediğim gibi ticari maksatla kullanılanları çok görüyorlar. Bir de şirket araçlarındaki personelleri biliyorsunuz yani bu araç yürüyor diye trafikte makas atan, işte başka araçlarla yarışan Caddy falan çok görebilirsiniz. Dediğim gibi araç yürüdüğü için gaza gelip yani serseri mayın gibi kullanan çok var. Özellikle şirket araçlarında. Yani alacağınız zaman buna mutlaka dikkat edin. Ticaride kullanılmamış, yorulmamış olsun. Sahibi böyle biraz da orta yaş falan olursa, aracına bakan birisi olursa gözünüz kapalı alabilirsiniz. Bir bagajını göstereyim arkadaşlar size arabanın. Şöyle açayım. Bagajı böyle arkadan komple açılabiliyor. Dev gibi. Bu arabanın mesela şeyi de yere yakın. Bagajın yükleme mesafesi de kısa olduğu için birkaç farklı kullanım alanını görmüştüm. Mesela özellikle tekerlekli sandalyede işte engelli bireyleri falan taşımak için de bu tarz araçlar kullanılabiliyor. Arkasını özelleştirilebilip. Bagaj zaten iki bölümden oluşuyor. Şöyle alt kısmı böyle şu an dolu olduğu için ağzına kadar çok detaylı gösteremiyorum ama şu da böyle yukarıya kalkabiliyor. Koltuklar ileriye yatabiliyor değil mi?
Yatıyor ve çıkıyor.
Aynen, koltuklar hem ileri yatabiliyor hem komple çıkabiliyor arkadaşlar aracın içinden. Yani buraya büyük boy bir buzdolabı bile, çamaşır makinesi, ev eşyası çok rahat taşınabilecek genişlikte ve güzellikte bir araç. Bagaj kısmı böyle. En son olarak da ön konsolu size bir tekrar göstereyim. Ondan sonra incelememizi bitireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi çift sürgü. Buradan da açabiliyorsunuz. İnmesi binmesi gerçekten çok rahat böyle. 3 oda bir salon. Mükemmel bir araba yani bence. Ticari olarak bakmayın yani dediğim gibi birçok sedan otomobilden benim daha çok sevdiğim, hoşuma giden bir araba. Yani özellik olarak da bayağı dolu bir araba. İşte hız sabitlemesinden tutun da işte dijital klimasına her şeyi var yani. Bir sedan araçta olup da bunda olmayan bir özellik bulabileceğinizi ben zannetmiyorum arkadaşlar. Şurada bir double teybimiz de takılmış sonradan.
Geri görüş kamerası da var üstünde. Yani dediğim gibi arkadaşlar, arabamız böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arabayla ilgili, bu araba özelinde merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Arkadaşımın kendisi yorumlara cevap verecek zaten. Videoyu kendisinden atacağım yükledikten sonra yorumlarınıza cevap verecektir. Kendisi ilk kullanıcısı olarak, yani yıllardır kullanan bir insan olarak. Buradan görebilirsiniz zaten maksimum yüklemesini falan filan, etiketler üstünde aracımızın. Aracımız böyleydi. Dediğim gibi merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.